Esselamu Aleyküm. İmam Hatip Ortaokulu yedinci sınıf ders kitabı yüz on sekizinci sayfa kırk dokuzuncu dinleme. İstemi' ilel cümel ve a'itha thümme ektubha fi defterik. Cümleleri dinle ve onları tekrar et. Sonra defterine onları yaz. Değerli öğrencilerim, önce ifadeleri baştan sona bir defa okuyacağım. İkinci okuyuşta inşallah önce kelime sonra cümle anlam vereceğim. Velide Es-Sultan Muhammed El-Fatih fi Medine Edirne ve tuvfiye fi İstanbul ve huve Es-Sultan Es-Sabi fi Devle El-Uthmaniye. Velide Salahuddin El-Eyyubi fil Irak ve tuvfiye fi Dimaşk ve huve müessisu الدولة الأيوبية. ولد السلطان عبد الحميد الثاني في إسطنبول وتوفي في إسطنبول أيضا، وهو رفض إسكان اليهود في فلسطين. ولد مصطفى كمال أتاتورك في مدينة سلانيك وتوفي في إسطنبول، وهو مؤسس الجمهورية التركية. Şimdi kelime ve cümle anlamı vereceğim inşallah. Velide doğdu. Es-Sultan, Sultan Muhammed El-Fatih. Fatih Sultan Mehmet doğdu. Fi Medine, şehirde Edirne, Edirne. Fatih Sultan Mehmet Edirne şehrinde doğdu. Ve tuvfiye öldü. Fi İstanbul, İstanbul'da öldü, vefat etti.
Ve huve o Es-Sultan, sultandır. Es-Sabi'a, yedinci sultan, yedinci padişah. Fit devle, devlette, El-Osmaniye, Osmanlı Devleti'nin. O Osmanlı Devleti'nde yedinci sultandır. Yedinci padişahtır. Velide doğdu Salahuddin el-Eyyubi. Selahaddin Eyyubi doğdu fil Irak, Irak'ta. Selahaddin Eyyubi Irak'ta doğdu. Ve tüfiye öldü, vefat etti. Fi Dimeşk, Dımışk'ta yani Şam'da. Şam'da öldü. Ve huve o müessisi, kurucusudur. Es et-devle devletin el-Eyyubiye, Eyyubi devletinin. O Eyyubi devletinin kurucusudur. Velide doğdu Es-Sultan Abdülhamid Es-Sani. Sultan ikinci. Abdülhamid doğdu. Fi İstanbul, İstanbul'da doğdu. Sultan ikinci. Abdülhamid İstanbul'da doğdu. Ve tüfiye öldü, vefat etti. Fi İstanbul eydan, İstanbul'da. İstanbul'da da öl, vefat etti. Ve huve o Rafeda reddetti, karşı çıktı. İsken yerleşmesine, El Yahud, Yahudilerin yerleşmesine karşı çıktı. Fi Filistin, Filistin'de. O Yahudilerin Filistin'e yerleşmesine karşı çıktı, reddetti. Velide doğdu. Mustafa Kemal, Mustafa Kemal Atatürk doğdu. Fi Medine şehrinde, Selanik. Selanik şehrinde. Mustafa Kemal Atatürk Selanik şehrinde doğdu. Ve tüfiye öldü. Fi İstanbul. İstanbul'da öldü. Ve huve o müessisi, kurucusudur. El Cumhuriye et Türkiye. Türkiye Cumhuriyeti'nin. O Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusudur.